Manzara güzel ama Allah korusun.
Yemekler de o biçim.
Yani bir şeyin tadını çok beğensem, bir sevinsem aşağıdayım.
Yok yok, estağfurullah.
Sulak köyüne kadar inerim sizin. <laughs> Toprağa değmeden. Tabii <laughs> biraz yüksekteyiz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim ablacığım. Sağ ol. Burada ne yemeği yapacağız?
Muhlama yapacağız.
Oo, doğru, mıhlama yapacağız.
Evet.
Mıhlamanın malzemelerini sayalım. Mıhlama çeşit çeşit. Bakın yapılış usulleri de değişiyor.
Evet. Çok kaç çeşidi var.
Çok ince ayrıntılar var. Mıhlama deyip geçmeyin.
Evet.
Şimdi bizim burada yaptığımız, buradaki usul nedir? Malzemelerimiz?
Tereyağı, peynirimiz, mısır unumuz.
Evet. Bunda mı yapacaksınız?
Evet.
Ne kadar havalı bir tava bu böyle, bak bak.
Ee, burası biraz havalı ya, tavamız da havalı olsun.
<laughs> Tavamız da havalı olsun.
<laughs>
Bu gördünüz mü hiç? Ben böyle bir tava görmedim. Bak, altı bakır. Çok güzel bir tavaymış. Eski mi bu?
Eski değil herhalde.
Yapılıyorsa alalım değil mi anneciğim yani bunlardan?
Var, satılıyor.
Çok güzel.
Şimdi de var ya.
Tamam, ben bulurum onu çarşıda. Yakayım ocağı.
Yakabilir.
Tereyağı gidiyor. Bakır tavada yapın. Yani daha hızlı ısınıyor ve tadı çok güzel oluyor. Mıhlama eğer bakır tavadaysa onu tercih edin. Bol yağ gitti. Onu bir güzel eritiyoruz.
Tabii yanacak bayağı.
Kızartıcı, yani yakacağız değil mi bir de böyle kızartacağız ya.
Evet, evet. Tabii yakacağız bayağı.
Önemli bakın bunlar. Yağımız kızardı, tereyağımız. Şimdi mısır unumuzu gönderiyoruz. O da çok hızlı yanabilir çünkü bakır kap. Hemen karıştırmaya başlıyoruz.
Yap.
Mıhlama yaparken insan zamanla yarışıyor.
Evet, ne ne.
Çünkü birdenbire kızarıyor, köpürüyor, yanıyor. Mısır ununu attığınızda da kömür oluyor ama.
Şimdi peynirini keseceğiz içine. Orada bırakmayalım.
Evet, bakır kap olduğu için ocakta bırakmıyorsunuz. Siz de evde bırakmayın bunu hazırlarken. E, peynirini doğrayın içine.
Peynir. Evet.
Bol peynir galiba bu da, bol tereyağı gibi.
O kadar olacak. Tekrar koyalım, suyunu koyacağız.
Peynirimizi eritiyoruz. Şimdi suyumuzu ekliyoruz. Sıcak olacak değil mi biraz?
Su soğuk da olabilir.
Ha. Vallahi annem oradan diyor ki bir şeyler yap. Karıştır demek istedi galiba.
Evet.
<laughs> Ne yapalım?
Etrafa salacaksın.
Sal etrafa.
Etrafa.
Ha, çevresine.
Evet. Ha, ha. Şimdi, şimdi, şimdi tamam.
Ay, şimdi yol. Şimdi tamam. Şimdi tamam. Etrafına diyor yay o peyniri. Böyle yapıştır şuralara, köşelere doğru.
Tabii bir araya gelmez ki, peynir toplanmaz ki bir araya. Yandan yana olacak, muhlama güzel olacak.
Mıhlama teknikleri iki.
Az koyacağız. Tuzunu da koyuyoruz.
Şimdi tuzunu gönderiyoruz.
Az da tuz.
Suyunu da gönderdik. İyice erimesini mi bekleyeceğiz?
O yavaş yavaş eriyecek.
Ondan sonra katacağımız bir şey var mı?
Yok, başka bir şey yok.
Yemeğe hazır mı Şükran ablacığım?
Ondan sonra misir ekmeğiyle yiyeceksiniz. Afiyet.
Daldırıp yiyeceğiz.
Aynen <laughs> öyle.
Biraz zahmet olmazsa dibini tutturabilir miyiz?
Tutturabiliriz.
Çok az.
Tamam.
Öyle seviyorum da.
Tamam.
Elinize sağlık. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Bu arada orada neler oluyor acaba bizim tatlı?
Kaynamaya devam ediyoruz. Kaynıyor da kaynıyor, kaynıyor.
<laughs> Kaynıyor da kaynıyor. Tamam, o devam etsin.